Olamaz. Köylüler siz ne yaptınız?
Görmüş olduğun gibi bebek Sonic'i vurduk.
Bebek Sonic'i vurdunuz mu?
Ya niye böyle bir şey yaptınız?
Neden böyle bir şey yaptınız siz? O da bebek, o da küçücük çocuk.
Çünkü yaramazlık yapıyordu. Köyde kimse yaramazlık yapamaz. Yaramazlık yapanın sonu ahanda böyle olur.
Allah sizin cezanızı vermesin ya.
E işte bile ne alakası var? O daha çocuk.
Bu ne böyle ya? Küçük bebek Sonic'i öldürmüşsünüz sizin. Allah belanızı versin. Canım ailem, size bir şey söyleyeceğim. Eğer şu anda videoyu beğenip kanalımıza abone olanlar inşallah zengin olur. Yorum atanlar da süper kahraman olur. Hiçbir şey yapmayanlar da fakir olur. O yüzden videoyu beğenip abone olmayı unutmayalım.
Sus yoksa seni de vururum, tamam mı?
Oh, bebek Sonic'in telefonu çalıyor. Dur bakalım kim arıyor acaba? Alo, kimsiniz?
Merhaba bebek Sonic, sen misin?
Hayır, ben bebek Sonic değilim. Benim adım Gürol.
Siz kimsiniz? Oğlum nerede?
Siz Sonic'in babası mısınız?
Evet, ben Sonic'in babasıyım. Oğlum şu an nerede? Ne yapıyor?
Ee, oğlunuzu köydeki polisler vurdu.
Köydeki polisler oğlumu mu vurdu? Sizin işinizi bitireceğim. Oğlumun intikamını almaya geleceğim. Göreceksiniz. Hepinize gününüzü göstereceğim.
Bir dakika bir dakika Sonic.
Ne?
Ama bir dakika, beni dinler misin? Ben bir şey yapmadım. Alo Sonic. Olamaz Gökçe, başımız çok büyük belada.
Olamaz, ne yapacağız?
Ne oldu? Kimdi o?
Senin yüzünden Sonic ailesi bizi öldürmeye geliyor.
Ne? Sonic'in ailesi bizi öldürmeye mi geliyor? Anne Hüseyin bence kaçalım la, yoksa bizim valla kafamızı koparacaklar.
Evet, herhâlde.
He vallahi biz gidiyoruz da bakalım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Ya
Hayır durun köylüler, gitmeyin, nereye gidiyorsunuz? Lanet olsun, ne yapacağız Gökçe? Bebek Sonic'in ölüsü bizim başımıza kaldı. Şimdi Sonic'in ailesi bizim işimizi bitirecek.
Evet, babası bizim yaptığımızı zannediyor.
Ne yapacağız biz, ne yapacağız? Of ya, yazık ya.
Hadi buraya en güvenli evimizi yapalım.
Bebek Sonic'e baksana ya. Maalesef ki Bebek Sonic görmüş arkadaşlar. Onu kurtaramadık. Ama şimdi Sonic'in ailesi bizim öldürdüğümüzü zannediyor ve bizi öldürmeye doğru geliyor. Onlardan korunmamız lazım Gökçe. Onlara karşı gelmemiz lazım.
Evet, evet.
Kendimizi korumamız lazım. Eğer bizi öldürürlerse bütün köyü mahvedecekler. O yüzden şimdi bu görmüş olduğunuz alanı en güvenli evimizi yapacağız.
Buna asla izin vermeyiz.
Çalışkan ailesi, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, ben evimi nether taşından yapacağım.
Biz de birader görmüş olduğun gibi evimizi en taşından yapacağız oğlum. Sizden daha iyi olacak güvenli evimiz birader. <laughs>
Allah Allah, yok canım, öyle mi? Sizin evinizden daha iyi olacak. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, Arda ile Gökçe bir takım oldu. Ben de Tombiş oldum.
Evet arkadaşlar, biz şimdi onlardan daha da güzel ev yapacağız. Değil mi lan, sizden daha da güzel ev yapacağız. Lan git de bakayım buradan. Şuna baksana.
Hayır, hayır bir kere.
Tipe bak çekti la.
Ya git Tombiş buradan, gitsene ya.
Hadi gel gel hadi gel gel Tombiş, tamam tamam. <laughs> Bir şey yapma onlara.
Hadi bakalım lan, şimdi biz de onlardan daha da güzel bir ev yapalım. Baksana şunlar çok kötü evler la. Hadi bakalım.
Siz bizden daha güzel falan ev yapamazsınız. Çok çirkin olacak sizin eviniz.
Yo, bizim evimiz daha da güzel olacak.
Göreceksin ne sizden daha da güzel evimiz evimiz olacak. Hadi gel bakalım Gürol, yapalım biz evimizi.
Hımm, aynen.
Hadi gel bakalım Tombiş, biz seninle evimizi yapalım bakalım. Evet arkadaşlar, ilk önce şimdi buraya ufak bir tane duvar yapacağız. Şöyle duvarımızı yapalım bakalım.
Hadi bakalım lan Buradan daha da güzel bir ev yapalım tamam mı?
Ya yürü git be Tombiş, bizim evimiz daha iyi olacak.
Sen sus lan bana hafıza seni hafızana bana hafızana haydi şuna bak ne hiçbir şey yaramazdan şöyle duruyor da. <laughs>
Ya Gürol bak şunu al başımdan. Vallahi kafasını top gibi sektireceğim şimdi.
Sus lan sen şimdi topasın top iş top hayda top hayda top hayda.
Sus sus Tombiş, öyle deme insanlara. Tamamdır arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi şimdi şöyle ufak bir tane duvar yaptım. Ve sonra da çalışkansı buraya şöyle bir ev yapacağım. Şöyle yapalım bakalım. Tamamdır, ufak bir tane ev yapıyoruz.
Hadi bakalım çok güzel oluyor hadi yap da bakayım şimdi buraya.
Tamamdır, yapıyorum yapıyorum.
Kim? Bir hiç de güzel olmuyor.
Şöyle.
Hiç de güzel değil.
Hani ya ne yapıyorsun?
Hiç de.
Oğlum sen bizim evimizi yıkıyorsun ne? Al bakalım ben bizim evimizi yıkarım ne bizim evimizi yıkamazsın oğlum yıkamazsın sen bizim evimizi.
Ya hayır ya hayır.
Ya Tombiş bak seni var ya döverim ha.
Git de bakayım ben seni döverim oğlum bak gel lan buraya adamı için etme ha gelip döverim bak seni ha.
<laughs> Daha gelemiyor ki, zıplayamıyor, boyu küçücük.
Kısa boylu tombiş, kısa boylu tombiş.
Gel lan bakayım lan geliyorum la bekle geliyorum Allah gelemedim la. Oğlum bak sizi döveceğim valla bak valla döveceğim sizi.
Tamam tamam ya Tombiş, hadi gel yerine, sinirlenme.
Şuna bak lan bana kısa boylu diyor ya. Onun kafasını kıracağım oğlum.
Tamam tamam sinirlenme Tombiş, gel bakayım buraya şimdi. Evet arkadaşlar, kavga çıktı, kusura bakmayın. Baksanıza Arda ile Tombiş kavga ediyor.
Yürüsü gitsin birader, göbeğe bak kocaman kafası kadar.
Ya bu ne diyor diyor valla bak beni sinirlendiriyor ben gideceğim onu döveceğim bak şimdi valla döveceğim onu bak şimdi bak kırdım bak gördün mü?
Aa, kırma kırma, gel buraya gel. <laughs> Arkadaşlar Arda ile Tombiş kavga ediyor.
Ya yine mi kırdın ya? Of.
<laughs> Neyse bakalım şöyle evimizi yapalım arkadaşlar. Şimdi de çalışkansı buraya görmüş olduğunuz gibi kırılmaz camlarımızı ekleyeceğiz arkadaşlar. Şöyle kırılmaz camlarımızı ekleyelim bakalım. Bu camlar arkadaşlar hiçbir şekilde mermi geçirmiyor.
Evet la bakayım bizim camlarımız mermi geçirmiyor sizin camları ne kadar bok gibi camlarla böyle cam mı olur oğlum?
Ya ne diyorsun sen ya? Ne diyorsun? Bir kere bizim de olacak camlarımızdan sonra. Daha bitmedi. Al sana. Düş oradan.
Anan bak göreceksin gel bakayım ben izin evimizi kırdım ha. Gördün mü anne ne oldu nasıl oldu?
Aa, kır kır. Küçük boyunla kırarsın anca.
Tamam tamam gel Tombiş ya. Gökçe sen gitsene yerine ya, Tombiş'e laf atma. Allah Allah, Tombiş'i sinirlendiriyorlar arkadaşlar, şuna bakın.
Böyle ben şimdi birazdan günü göstereceğim bana evlerine füze atacağım görecekler ondan şimdi ha.
<laughs> Yapma yapma, sakın öyle bir şey yapma Tombiş. Hadi gel bakalım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi duvarlarımızı yaptık. Ve şimdi çalışkansı evimizin içine şöyle yatak koyacağız. Ve bir tane de şöyle yatak sandığımızı koyacağız şöyle. Şimdi arkadaşlar şöyle güvenlik kapılarımızı ekleyelim. Ve sonra çalışkansı görmüş olduğunuz gibi yerler yünden bunları arkadaşlar şöyle katman kayasına çevirdim. Ve şimdi de arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi duvarımızı kısa yaptık. Ve bundan sonrasını arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi lav bloklardan yapıyoruz.
La bloklar çok güçlü lan şuna baksana mükemmel oldu bence.
Evet değil mi? Bence güzel oldu değil mi? Hadi bakalım şöyle yapalım bakalım. Onlar ne yapıyor Tombiş?
Bakayım ne yapıyorlar la bakayım onlar. Anne şuna bak la bakayım ne yapıyor. Ne yapıyorsunuz da bakayım siz orada ne yapıyorsunuz la?
Ya git daha boyun yetişmiyor.
Lan gitsene ya başımızdan. Kopya çekme bizden.
Asıl siz birden komik çıksınız abi yemiz bakayım daha da güzel oldu tamam mı? Baksana Arda'ya bak.
Hiç de güzel değil sizin eviniz.
Balık hafızalarda balık hafızalarda ne yapıyorsun la?
Ya bak Tombiş.
Git lan bakayım lan buradan balık hafızasın sen, balık hafızasın. Bir şey yaramazsın, yardım da etmiyor la.
Ya bak seni var ya gebertirim oraya gelirsem ha.
<laughs> Tamam tamam Tomuş gel gel.
Ya tamam tamam.
<laughs> Ondan sinir ettim, görüyor musun Gürol amca nasıl oldu ama çok iyi oldu değil mi?
He, evet evet iyi oldu. Hadi bakalım şöyle arkadaşlar, biz evimizi yapmaya devam edelim. Tombiş Arda bile kavga ediyor. Şöyle koyalım bakalım şunları. Tamamdır. Aynı şekilde arkadaşlar bu tarafları da şöyle koyuyoruz. Ve sonra arkadaşlar bu tarafları kıracağım ve buraya görmüş olduğunuz gibi güvenli kapılarımızı koyacağım. Şimdi de arkadaşlar bu taraflara...
Gürol amca, Gürol amca sana bir şey söyleyeceğim ya, bak bakayım bana bir şey söyleyeceğim ne sana?
Ne oldu Tombiş söyle.
Bak şimdi onları ben trolleyeceğim, ne yapacağım biliyor musun? Gideceğim onların evine su dökeceğim, ay çok komik olacak, bak iyi izle beni.
Ya yapma yapma öyle bir şey Tombiş.
Yapacağım ne bana, onları ben trolleyeceğim, hadi trolleyeceğim bak şimdi la. Şimdi gideceğim oraya bir tane su koydum, gördün mü la, bak her yere su koydum ne nasıl oldu ama.
Ya Gökçe Gökçe yardım et.
Anne beni gördü la, kaçıyorum ben, kaçıyorum valla, kaçıyorum kaçıyorum.
Aa, ya olamaz.
<laughs> Ne yapıyorsun Tombiş?
Ya olamaz. Ne yapıyorsun sen ya? Ne yapıyorsun?
Kaç kaç la valla yakalayacak ulan bizi.
Göreceksiniz siz şimdi.
Aa, ne yapıyorsun?
Siz şimdi gününüzü göreceksiniz, tamam mı?
Ya Gökçe yapma yapma yapma.
Ben de gideceğim evinizi kırmaya gidiyorum, ne al bakayım ben de bizi Allah boğuluyorum da boğuluyorum boğuluyorum Allah.
Al ben de senin evini kırarım.
Boğuldum la boğuldum.
Tamam mı? Ben de senin evini kırarım.
Tombiş ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun Tombiş?
Boğuldum la, az kalsın boğuluyordum valla. Kendi kaydım kuyuya, ben kendim düştüm. <laughs> Ne yaptım ama bak görüyor musun, her tarafları su koydum abi, sen de şöyle kırayım hadi vay görüşürüz.
<laughs> Gökçe kusura bakma vallahi aşkım ya. Tombiş delirdi, Arda'yı sevmiyor.
Ben asıl onu çok seviyorum sanki. Çok seviyorum sanki ben onu.
Sus da bakayım sen balık hafızı hayda.
Tamam tamam gelin şuraya ya, Allah Allah, birbirimize sataşmayın. Evimizi bir türlü bitiremedik bak sizin yüzünüzden. Şimdi de arkadaşlar bu görmüş olduğunuz alanlara lavlarımızı koyacağız. Yani lavdan tuzaklarımızı yapacağız. Şöyle koyalım bakalım, buraya koyduk. Sonra da arkadaşlar şimdi bu tarafa da koydum. Ve sonra şöyle bu tarafa da koyacağım. Sonra da arkadaşlar bu lav tuzaklarının etrafına da şöyle dikenli tuzaklarımızdan ekleyeceğiz.
Aa, Gürol amca şuraya baksana ne kadar güzel oldu. Ha. Dikenli tuzakları valla çok işe yarayacak biliyor musun?
Evet evet yani Tombiş bu dikenli tuzaklar çok işe yarayacak.
Buna dokunsam ne olur la acaba, dokunayım la bakayım.
Yo yo dokunma dokunma.
Anne ne oldu la valla kafama attı kafama attı la kafama attı Gürol amca kafama attı biliyor musun la, çok acı canım benim.
Ya ne yapıyorsun Tombiş ya? Kafanın battı, iyi misin?
İyiyim lan iyiyim, şaka yaptım biliyor musun?
<laughs> Şaka yapmış arkadaşlar Tombiş. Bir daha böyle şakalar yapma. Korktum işte sana bir şey oldu diye. Şöyle koyalım bakalım şunları. Sonra şuraya da şöyle koyalım bakalım arkadaşlar. Şimdi de arkadaşlar evimizin içine şöyle lav tuzakları ekleyeceğiz bir sürü. Tamamdır. Sonra da arkadaşlar bu tarafı şöyle ekleyelim. Ve sonra bu tarafa da şöyle ekleyelim. Mükemmel oldu. Sonra bu tarafa da şöyle ekleyelim. Şöyle arkadaşlar. Bu lavların üzerine de çalışkan size örümcek ağları ekleyeceğim. Eğer Sonic'ler buradan bir evimize tırmanırsa, buraya gelirse böyle örümcek ağlarına yakalanıp lava düşüp ölecekler. Tamamdır arkadaşlar. Bence bayağı bir taktiksel oldu evimiz. Şuraları da şöyle ekleyelim bakalım. Tamamdır, şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar dünyanın en güvenlikli evi oluyor.
Bence onlardan daha da güzel oldu değil mi Gürol amca?
Evet evet onlardan daha da güzel oldu. Onlarınkisi nasıl olmuş Tombiş bir baksana.
Bakayım da bakayım onlar nasıl olmuş. Bu ne la böyle mi olur la? Hani lazer eklemişler Gürol amca, bence biz de eklemeyelim. Baksana şunlara.
Gel gel Tombiş gel, görecekler bizi.
Ay tamam la geldim geldim geldim.
Ne yapıyorsunuz ya? Ne yapıyorsunuz? Siz kopya mı çekiyorsunuz benden?
Yok la bir şey yapmıyoruz lan, hiçbir şey yapmıyoruz biz de. Siz bizden kopyacısınız, siz kopyacısınız bir kere, tamam mı? Kopyacılar sizi, kopyacı kopyacı.
Hayır, sizsin kopyacı.
Gel gel Tombiş. Ya yo Tombiş bakmıyordu ki size.
Bakarken gördüm bir kere.
Yok lan sana bakacağım dedim, boktan evinize bakayım Oğlum ne bizim bir kere daha da güzel olur tamam mı?
Aa, asıl sizin eviniz çok kötü. Bizim eve baksana, lazerler var, kaktüsler var. Bizim bir kere çok daha güzel.
Aa, yo bizim evimiz daha güzel. Bak lavlar var, görüyor musun?
Hiç de güzel değil.
Lavlar duvarlarımız var.
Bende de lav var, bende de lav var. Görmüyor musun?
Oğlum bu ne la böyle mi olur la? Buraya otursam bana yıkılacak biliyor musun ya Gürol amca? Buraya oturayım da yıkılırsın. <laughs>
Gel gel gel, osurma, gel gel.
Oturacağım da oturacağım hadi bakalım şimdi geliyor geliyor Allah.
Ya, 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 ıy, ya, iğrençsin ya,
Pff, oh oturdum da valla.
<laughs> Tombiş neydin oğlum sen?
iğrençsin.
Ölü müydün akşam yemeğinde? <laughs> Leş gibi koktu.
Ne yapayım la valla pilavla kuru fasulye yedim biliyor musun?
Iy ya, of, çok kötü koktu.
Bir kez daha konuşsam bakayım şöyle. Pff, oh oh tamam da oturdum la.
Ya, ıy, ıy.
Yapma yapma, gel şuraya gel şuraya, yapma ya. Leş gibi kokuttun Tombiş.
Ne yapayım la valla kuru fasulye pilav yemiştim en son onun ya o yüzden oturdum ben de.
Yapma yapma bir daha bak, leş gibi kokuyor senin yüzünden, tamam mı? Ben şöyle en iyisi arkadaşlar evimizi bitirmeye devam edelim şöyle. Tamamdır, şöyle örümcek ağlarını ekleyelim şu tarafa. Sonra bu tarafları da şöyle ekleyelim. Şöyle arkadaşlar eklemeye devam edelim bakalım örümcek ağlarımızı şöyle. Tamamdır, bu tarafa da şöyle ekledik. Bu tarafları da şöyle ekliyoruz. Son olarak da arkadaşlar bu tarafları şöyle top atarlarımızı ekleyeceğiz. Bu tarafa koyduk bakalım, tamamdır. Sonra arka tarafa da şöyle koyuyoruz bakalım. Buraya koydum, buraya da koydum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi benim evim bitti. Dünyanın en güvenlikli evi oldu. Ve Tombiş vallahi sonunda evimiz bitti.
Evet lan Gürol amca bizim çok güzel oldu. Baksana şurada çok güvenlikli bir ev oldu.
Evet hadi gel bakalım, azıcık içeride dinlenelim. Ne diyorsun?
Hele valla benim çok uykum geldi Gürol amca biliyor musun? Hem de çok uykum geldi. Dün akşam uyumamışım şimdi gidip uyuyacağım.
Hadi gel bakalım uyuyalım biz. Gökçeler de hala evini yapmaya devam etsin. He, vallahi çok yoruldum Tombiş, sana iyi geceler.
Hadi bakalım Gürol amca sen de iyi geceler. İyi geceler diliyorum. Öpüyorum seni. Hadi bakalım iyi geceler.
Hadi iyi geceler.
Olamaz, çocuğumuzu görüyor musun? Çocuğumuzu öldürmüşler. Evet görüyorum Sonic, çocuğum ölmüş. <laughs>
Şimdi onların işini bitireceğim. Hepsini öldüreceğim.
Bizi kimse durduramaz. Bebek Sonic'in intikamını alacağız. Hepinizin işini bitireceğiz. Hepinizi öldüreceğiz.
Anne bir şey kendine bakayım. Böyle çadır sesi geliyor. Anne olamaz ya Sonic ailesi gelmiş la.
Gel bakayım buraya, tıfır işini bitireceğim senin.
Anne hemen gidip benim Gürol amca haber vermem lazım la çabuk la.
Hmm.
Gürol amca Gürol amca kalk hadi bakayım la Sonic ailesi gelmiş la.
Ne oldu ya? Ne oldu Tombiş?
Kalkman lazım la kalk kalk çabuk la Sonic'in ailesi yemiş la bize işimizi bitirecek.
Ne? Ne Sonic'in ailesi mi gelmiş?
Hele valla Sonic'in ailesi yemiş bizim işimizi öldürecekler la biz hadi bakayım la.
Olamaz olamaz arkadaşlar. Tombiş Sonic'in ailesinin geldiğini söylüyor. Sonic'in ailesi gelmiş. Gökçe! Gökçe!
Ee, birader ne oldu?
Aa, bu Gürol'un sesi.
Çabuk sırlarınızı alın.
Gürol.
Sonic'in ailesi gelmiş. Hemen şöyle arkadaşlar. Hemen zırhlarımı silahlarımı alayım şöyle. Tombiş sen kılıcını aldın mı?
Hele valla Gürol amca bak elimde göbüşülü mü kılıç var şimdi onun hepsini işini bitireceğim.
Hadi gel bakalım Tombiş. Sonic ailesi. Bakın bizi dinlemelisiniz, tamam mı? Size zarar vermek istemiyoruz. Oğlunuzu biz öldürmedik.
Tabi tabi canım. Orada oğlum yatıyor. Oğlumu siz öldürmüşsünüz. Sizin işinizi bitireceğim. Öldüreceğim sizi, göreceksiniz.
Evet, işinizi bitireceğiz şimdi. Siz ne hadle bebek sonu öldürürsünüz ha? Küçücük çocuğa kıymıyor musunuz?
Evet, benim oğlumu öldürdünüz. İntikamımı alacağım.
Biz öldürmedik lan Gürol amca öldürmedi tamam mı?
Evet biz Öldürmedik, yanlış anlaşılma var.
Evet, gerçekten bizi öldürmedik.
Evet, biz öldürmedik.
Susun, yalan atmayı kesin. Gelin buraya.
Olamaz olamaz arkadaşlar. Sonic ailesi bize saldırıyor.
Ya olamaz.
Gelin la bakayım buraya, sizi bitireceğim de sizin. Gelin bakayım la. Öldüreceğim oğlum sizi. Gel bakayım la buraya Sonic, öldüreceğim la seni.
Gel lan buraya seni tıfıl şey, gel buraya. Öldüreceğim seni.
Gel la bakayım, sen gel bakayım la buraya. Siz hepiniz bence oğlum, öldüreceğim la sizi.
Gelin öldüreceğiz sizi.
Aa, gelin buraya. Öldüreceğim sizi, gel buraya.
Olamaz arkadaşlar, olamaz, Sonic ailesi kapışıyor.
Haksız yere bizi suçluyorsunuz.
Al bakalım şöyle, al bakalım şöyle, al bakalım. Çalışkan sönmez, bu savaş bitmez.
Gel bakayım la buraya. Al bakayım, öldürdüm valla. Gördün mü? Bak Sonic kayını öldürdüm senin.
Olamaz. Sevgilimi öldürdü. Senin işini bitireceğim Tombik. Öldüreceğim seni. Gel buraya Gürol, gel buraya. Aa!
<laughs> Hepsinin işini bitirdik. Nasıldı ama?
Evet kardeşim, hepsini işini bitirdik. Şunlara bak, bir tane bile bırakmadık.
Hele valla bunun hepsini öldürdüm oğlum ben. Sonic'in sevgilisini ben öldürdüm biliyor musun Gürol amca?
Aferin bakalım Tombiş, sen iyi savaştın he.
Hele valla Gürol amca çok iyi savaştın. Baksana hepsini kafasına kafasına vurdum kılıcımla.
Vallahi çok iyi savaştın.
Seni tebrik ederiz Tombiş. Neyse bakalım canım ailem. Bugünkü maceramızın sonuna gelelim. Umarım videomuzu beğenmişsindir. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Sonic ailesi bizi öldürmeye çalıştı. Ama arkadaşlar bizim ekibimizle birlikte hepsini işini bitirdik.
Evet derler arkadaş, hepsini öldürdük valla.
Arkadaşlar bu arada Tombiş de eğer diğer videolarda görmek istiyorsanız yorumlara Tombiş yazın.
Hadi bakalım arkadaşlar, geçenlerin kanalına abone olacağım ve yorumlarını beğeneceğim. Hadi bakalım yorumları yazın, yorumunuzu bekliyoruz.
Evet arkadaşlar yorumlarınızı bekliyoruz, hadi bakalım. Evet, tam da şu anda arkadaşlar ekranda iki tane görmüş olduğunuz gibi video çıktı. Solda çıkan ve sağda çıkan videolara tıklarsanız inşallah bütün renkleriniz dualarınız gerçek olur, amin. Hadi bakalım tıkla tıkla tıklayın arkadaşlar.
Hadi bakalım arkadaşlar, bakın ne solda video var ve sağda video var. Tıklayın onlara.
Evet tıklayın arkadaşlar, tıkla tıkla.
Hadi bakalım arkadaşlar tıklayın. Solda çıkan ve sağda çıkan videolara tıklayın. Hepinizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz ve bay bay.